Anne,
Efendim oğlum.
ne yapıyorsun?
Akşama size yemek yapacağım. Onun için yemek tariflerine bakıyorum.
Ne yemeği?
Ne yemeği yapayım diye düşündüm. Salçalı.
Salçalı yemek yap o zaman <laughs> sadece.
Salçalı terbiyeli sulu, sulu köfte yemeği.
Ben köfte yemem biliyorsun. Et yemiyorum.
O zaman et yemiyorsan zeytinyağlı fasulye pişiririm.
Tamam.
Yanında patates salatası. Bir de çorba. Yeter oğlum.
Acaba Serpil Hanım bu hafta bize ne pişirecek? <laughs>
Her gün yemek yapmaktan artık oğlum yoruldum. Onun için.
Anne, televizyondaki seslere benzemiyor mu?
Aşkım bak, beklediğin kutu geldi.
Aşkım sen <laughs> nereden çıktın?
Bunu bekliyordun sanırım.
Vallahi öyle bir dün bir şey söylediler ama ben şimdi bu ara geleceğini zannetmiyordum. Ya yemeğim bitmedi ki.
Yemeğim bitmedi ki.
Bakalım Burhan Bey'in sürpriz kutusundan ne malzemeler çıkıyor?
Benziyor.
<laughs> İşte o adam benim, biliyor musun? Senelerce gizliden gizliye o arka plandaki seslendirmeyi yapan benim. Acaba Serpil Hanım bu hafta bizi mutlu edebilecek mi?
Seni mutlu etmek çok zor oğlum. Hiçbir şey beğenmiyorsun.
Anne şey diyeceğim ya, kahve yapabilir misin? Harbi yapacak mı?
Vallahi kusura bakma Sezer'cim.
<laughs>
Yarım saat önce yaptım. Şimdi yine kahve istiyorsun. Kendin yapabilirsin oğlum. Orada bak kahve makinem var.
Burada kahve makinem var. Evet, doğru.
Kendin yapabilirsin.
20 liraya A101'den aldığımız kahve makinemiz. <laughs> Yadigar. Bayağı uzun bir şekilde dayandı. Hatta bir kere bana elektrik çarptı.
Kablosu yandığı için oğlum. Onun için elektrik çarpabilir. Ama iyi bir kahve makinen olsa
Var zaten anne kahve makinem, biliyorsun. Samanyolu TV oyunculuğuna gerek yok.
varsa o zaman kur oğlum.
<laughs>
Kur. <laughs> Kur kendin yap. Bundan sonra benden bir şey bekleme. Gönlün olsun. Şuradan küçük kaşık alalım.
Çabucak oluyor ama değil mi? Yani 25-30 saniyede falan kahve hazır hale geliyor.
Kardeşinle sana yapmaya kalksam anca sana yapabilirim. Çünkü şeyimiz çok küçük. Kahve makinemiz.
Haznesi mi küçük?
Haznesi küçük, ancak bir kişilik.
Ama fincan kahve yaptığın zaman 5 kişilik olabiliyor.
O zaman 5 kişilik oluyor. Oluyor, olabilir.
Şimdi annemleyiz. Bu kahve makinesini yaklaşık 3 senedir mi kullanıyoruz?
3 senedir.
3 senedir kullanıyoruz. Bir kere bana elektrik çarptı bu kahve makinesinden. Nasıl olduğunu söyleyeyim. Normal tek bir tuştan ibaret. On-off tuşu görebiliyorsunuz. Şimdi ben buraya suyu döktüm. On-off tuşuna basarken şuradan elime bir şey çarptı. Elektrik çarptı. Artık hani şiddeti yüksek değildi herhalde. Ama ben onu hissettim. O günden beri korkarak kahve yapıyoruz. Gerçi <laughs> sürekli annem yaptığı için risk annemde gibi. <laughs> Şimdi aklıma geldi. Yani hiç o kısmını düşünmemiştim.
Evet, doğru.
Kahve yaparken geriliyoruz. Ama bir o kadar da performanslı. Kime sorarsak soralım komşulardan, değil mi?
Evet.
Hani 20 liralık kahve makinesinin çok başarılı olduğunu söylüyor. Belki de hani kahve kültürümüzün o kadar çok gelişmemesinden kaynaklıdır. Çünkü biliyorsun artık lattesi mattesi abuk sabuk bir sürü şey çıktı. Ben de dışarıda hani 15-20 lira vermek... Aslına bakarsanız dışarıda 15-20 lira hani özel kahve, değişik tatları var diye para vermek istemiyorum. Annemler de hani hiç böyle dışarıya gidip kahve içmeyi seven insanlar değil. Onların damak tadını değiştirip sohbet edebileceğimiz güzel bir ortam oluşturmak istedim. Kahve makinesini bir haftadır zaten söylüyorum. Hani aldım ama hadi deneyelim deneyelim diyorsun.
Evet.
Bir türlü başımı kaldıramadım bilgisayardan ve her gün 3-4 kupa şey içiyorum, kahve içiyorum. Ve kahve içmekten keyif alıyorum açıkçası. Kahvemiz var, alkolümüz yok anne. <laughs>
Bu da alkolün olsun oğlum. Yeterince kahveni yapıyorum. Buna idare et.
Bu esnada biz konuşurken kahvem hazır oldu. Kahve makinesinin avantajı gerçekten güçlü bir şekilde elektriği çekiyor ve elektriğin anasını ağlatıyor, doğru değil mi?
Evet. Doğru.
Gerçekten öyle. Hani elektrik sırf benim yüzümden gidiyor. 2 tane bilgisayar, 2 laptop, bir de kahve makinesi, bir de fırında arada börek çörek derken elektrik dayanmıyor.
Kahve makine.
Neyse, Çin'den bir makine geldi. Kahve makinemiz. Gerçekten özellikle seçtiğim ve özellikleri konusunda sizlere aydınlatmak istediğim bir makine. Dilersen açalım anne.
Tamam, getir açalım oğlum.
Anne, kahve makinesine ihtiyacımız var mı?
Daha çok senin ihtiyacın var oğlum.
Tamam. Aynen öyle. Daha çok benim ihtiyacım var. Çünkü kahve içmeyi seviyorum. Satranç oynarken bana daha böyle keyifli dakikalar geçirmem konusunda yardımcı oluyor. Hem de sıcak. Biliyorsun havalar iyice soğudu.
Kış geldi.
Şimdi kutumuzu açıyoruz. İlk defa hani ben de görmüş olacağım.
Bu kadar büyük bir kutuyla gelmiş olmasına bakmayın. Kapladığı alan ufak. Nasıl anne ilk böyle baktığında izlenim?
Çok güzel. Modern.
Modern. Moderate.
Önemli olan güzel şey yapması, kahve yapması. Elektrik çarpmadan. İçinde bak bir sürü de kahve çeşitleri var. Değişik değişik. Çok güzel. Bunlar hepsi senin için.
<laughs> Aynen, hepsi benim için. Yok canım, beraber içeceğiz. Sen de tadına bakarsın.
Bakın.
Şimdi annemi yormak istemedim. Kutu açılışına ben devam edeyim. Öncelikle sade bir kutuyla geliyor. Kutunun üzerinde tabii ki teknik detaylara yer vermişler. Çok fazla kutunun üzerinde durmak istemiyorum. Bir ürünü aldığınız zaman gerçekten ilk izlenim çok önemlidir. Bu hususta hani beyazın huzur veren rengini içime işlemesi güzel oldu. Siyahla pekişmesi de teknolojiyi tasvir eder bir havadaydı. Şöyle açalım. O kadar dev bir kutunun içerisinden böyle minicik bir canavar çıkıyor. Xiaomi'nin malzeme kalitesini az çok hepiniz biliyorsunuz. Ve bunu kullandıkları poşette bile görebiliyorum şu anda. Dokunduğum zaman direkt öyle basit kokan poşetlerle gelmiyor abi. Biliyorsunuz çoğu ürünün kaplandığı poşetler koruyucu diye kullanıyorlar ama leş gibi kokuyor. 40 adet kapsül geliyor. Şimdi bu kapsüller anne genelde 10, 12 lira, 14 lira, 24 liraya kadar satılan kapsüller var. Ve hani 40 adet kapsülle gelmesi gerçekten ilk tercih sebeplerinden bir tanesiydi. Farklı farklı yurt dışından gelen kapsülleri denemiş olacağım. Ve hani acaba hangi kahve çeşidi hoşuma gidecek? Şimdi kahvelerin üzerinde yazan yazılardan aromasını, nasıl bir şey olduğunu anlayamıyorum. Çünkü anlayabileceğim bir dil değil. O büyük bir dezavantaj. Makinemiz 580 millik bir tankla geliyor. Yani sen anne buraya su koyduğun zaman şu tanka çıkabiliyor. Su koyduğun zaman 6 kere 6 tane büyük kupa kahve yapabiliyorsun.
Çok güzel.
Ya da hani ufak fincanlardan bir 10 tane falan çıkartırsın herhalde. 9 kademeli ayarı var. Şu
Yüksek ayar.
ayar mekanizması ben hani ürünü seçerken izlemiştim videolarını. Çok akıcı, çok basit.
Kolay.
Ve hani neden böyle bir ürün tercih ettim? Tek bir tuşla basit bir şekilde herkesin kahve yapabileceği nitelikte tasarlanmış. Ve güvenliğe de önem veririm ben, biliyorsunuz. 15 dakika sonra hiçbir işlem yapılmamışsa, hiçbir şey yapılmamışsa kendisini otomatikman deaktif ediyor, kapatıyor.
Kapatıyor.
Hani elektrik çarpma, herhangi bir sıkıntı yaşama gibi bir problem olacağını zannetmiyorum. Bir de şöyle bir özelliği var. Şimdi büyük bir tozluğu var ve aynı zamanda hani ayakları, şurada bir haznesi var. Onu çıkartmamışız. İstediğimiz yapıdaki bardakları kullanmamıza imkan tanıyor. Hemen takalım. İki kademeli boyu var. Ya üst tarafta hani ufak fincanla kahve yaparken ya da kupa ile yaparken üst tarafta halledebiliyorsunuz işinizi. Şimdi bir su doldurup deneyelim. Bir de yakınlarından şunu göstermek istiyorum aslında. Hani kapsülü şu üst kısımdan metal üst kapağı bulunmakta. Bu üst kapağı açtığımız zaman basit bir şekilde kapsül iç kısmı hani bize merhaba diyor ve kapsülü yerleştirdikten sonra kapağı kapatıyoruz. On off tuşuna bastıktan sonra otomatikman kahveyi 9 kademeli yapısından faydalanarak istediğimiz kademede pişiriyor. Yani şimdi tanktaki suyu ısıtarak basınçlı bir şekilde kapsüle püskürten ve kapsülden kahveyi çıkartarak bizlere hazır hale getiren basit bir yöntem aslında espresso kapsül yöntemi.
Getir.
Ve böylelikle hani birden çok kahve çeşidine ulaşabiliyorsunuz. Hani çekirdeğiyle kahveyi hazırlamayla uğraşmak durumunda kalmıyorsunuz. Ben bir de araştırdım. Şey yapmayı düşünüyorum yani bu kapsüller dışarıda satın aldığınızda pahalıya gelmekte. Pahalıya geldiği için de şey yapacağım anne. Kartuş mekanizması gibi düşünün. Kartuşunuz bittiğinde ne yapıyorsunuz? Daha uygun fiyatlı olsun diye Kadıköy Yazıcıoğlu İşhanı'na gidip kapsül dolduruyorsunuz. Ben de AliExpress'ten hazır doldurulabilir kapsüller buldum. Kendi kahvemi kendim yapıp 30-40 kuruşa mal edip aslında bu kapsülleri doldurulabilir kapsülden faydalanmak istiyorum. Ama hani beğenirsem bu kapsüllerin tadını satın alır mıyım? O konuda birazcık düşünmem lazım. Bakalım şimdi kahve makinemiz ilk izlenim olarak çok başarılı. Şimdi fişi takıp hep beraber deneyeceğiz. Ne kadar performanslı çalışıyor mu çalışmıyor mu? Onu görmüş olacağız. Hemen başlayalım. Şimdi anneciğim istersen sen kapsüle suyunu koy. Anlattım zaten, az çok anlamışsındır. O şekilde de koyabilirsin. Çıkartarak da koyabilirsin. Tamam, o şekilde koy. Şöyle bir dezavantajı var. Bunu da keşfettiğimiz iyi oldu. Şey dedin değil mi anne? Ben bunu prize nasıl sokacağım?
Ben de öyle düşündüm.
Şimdi anne suyumuzu doldurduk.
Evet.
Ondan sonra kapağımızı kapatıyoruz.
Diyoruz.
Burayı böyle açıyoruz.
Aynen. O metal kapağı açtıktan sonra karşımıza yuvası çıkıyor.
Sonra
Sonuna kadar açarsak çok daha sağlıklı olur. Oturtmakta zorluk çekebilirsiniz. Sonra kapsül açıyoruz. Annem kapsül açarken bir yandan kullanabileceğimiz fincanları göstermek istiyorum. Ufak bir fincan kullanılabilir. Alt ayağı çıkartıp üste takabilirsiniz. Bu ebatta normal kupalar kullanılabilir. Bu arada birazcık daha geniş olabilirmiş. Ama bu şekilde daha da büyük olan kısımlar kullanılamıyor, sığmıyor. Gayet minyon.
evet.
Hani belirli ebatta aslında kupaları, bardakları kaldırabilecek nitelikte tasarlanmış. Çok fazla alan kaplamayan. Açmıyorsun. Hani bunları açmıyorsun. Direkt anne şu şekilde
Yerleştiriyoruz. Tamam, koyduk.
yerleştiriyorsun. Yerleştirdikten sonra kapağını kapatıyorsun.
Kız kapağını kapatıyoruz. Dur. Nasıl kapatacağız size?
Dylan! You son of a bitch!
Bu şekilde bastırıyorsun. O oturtuyor o yüzden.
Tamam.
Ondan sonra bas anne açma kapama tuşuna, çekil bir sola. Şu an açtık, bir dakika. Şuradan kademeleri.
Ayarlayabiliyoruz.
Şu anda suyu ısıtıyor. Şu an açtık ya, otomatikman suyu ısıtıyor.
Tamam.
Ben dördüncü kademeye aldım. Bekleyelim bir. Ben de ilk defa kullanıyorum işte. Hani beraber öğrenmiş olacağız.
Evet oğlum, ilk defa. Evet.
O bir yandan ısınırken bir yandan da şeyi söyleyeyim. Şimdi bu 20 liralık kahve makinesinin dezavantajı sürekli kirleniyor ve yıkamak durumunda kalıyorsun.
Biraz zorlanıyoruz içine.
Aynen suya batırıyoruz ve bu kirli bir görüntü oluşturuyor. Bu arada hani 45 saniyede falan şu anda makinemizde ısındı. Makinemizde özel toz filtresi, iç haznede hani pisliği yani geri kalan kalıntıları alan hazne var. Hiç temizlemeye uğraşmana gerek yok.
Uğraştığımızda.
Gayet temiz bir görüntüde şu kenara koyarak kullanılabilir. Şimdi kahvemizi yapabiliriz. Bardağı çalıştırdık. İstersen bas kahve şeyine, ikon var orada. Hemen sağda. Şu anne.
Tamam.
Korktun değil mi? <laughs>
Korktum bir an. <laughs>
Şu an bir daha bastığımda kahveyi artık dökmeye başladı. İlk bir kere basıyorum.
Aa,
O ısıtıyor, hazır hale getiriyor. Tamam işte diyor. Ondan sonra kahveyi ikinci basışımda dökmeye başladı. Ben de seninle birlikte keşfettim yalnız.
çok güzelmiş, çok pratik, çok rahat.
Bak şu an hani
Çok değişik bir şey. Hem basit hem kolay.
sesine bakalım.
Çok da sesli değil. Anında bitirdi. Şu an kahveyi hazır hale getirdi. Ve bu aynı zamanda şey demiş oldu. Yani bir kapsülden bu kadarcık kahve alırsın. Çok da büyük bir kupa kullanmana gerek yok demek istemiş.
Gerek yok.
Birazcık daha su katmak istediğimde bir kere daha basmak istedim. Daha da fazla su katacak mı merak ettim. Artık hani dipte kalmış tortuları şey yapıyor, ayıklıyor ve tekrar su vermeye devam ediyor.
Tortular.
Daha da fazla hani kahve içmek istedim. İkinci basışta artık hani üçüncü basışta çıtayı birazcık daha yükseltmiş olduk. Şu an sıcak su akıyor sadece. Yani sıcak su ihtiyacını karşılamış oluyor.
Evet, kahve şeyi o kadar bitmiş.
Nasıl sence, çok mu sesli?
Yok, çok yok, o kadar sesli değil ama ilk açışta biraz korktum.
Bence sesli değil. İlk açışta korktun, evet. Alışkın olmadığımız için.
Evet.
Şimdi anne, bu zevki ilk senin tatmanı istiyorum. Kahvemiz hazır. Bakalım hayatında böyle bir kahve içmiş misin? Bir daha bir yudum daha al.
Kahve güzel, biraz şekeri az.
Şekeri mi az?
Şeker az.
Zaten bu şey espresso tadında hani daha yoğun kahve.
Kahvesi yoğun, şekeri az. Ama benim için çok güzel.
Yani ilk defa denediğin için Türk kahvesi mi bu mu?
Güzel.
Yani aynen ikisinin de ayrı yeri var, damak zevki var.
İkisini de ayrı damak zevki var.
Ben de tatmak istiyorum.
Tabii.
Gayet ağır, yani zehir gibi beynimi yaktı şu an. <laughs> Ama tadı, aroması falan çok iyi.
Güzel.
Aslında tamam ben kahve içiyorum dedirtiyor ya.
Evet.
Böyle filtre kahve gibi birazcık da işte Starbucks'tan şuradan buradan aldığın. Ben birazcık daha su ekleyeceğim. <laughs> Neyse, zamanla aslında ben de hani tam kıvamını öğrenirim, çözerim.
Evet.
İlk izlenim çok önemlidir. Bu hususta hani kahve makinesi beynimizi kazandı. Evet arkadaşlar, sonuç olarak değişik bir deneyimdi.
Deneyimdi.
Anne, senin zamanını aldığım için kusura bakma ama hani mutfakta çok yer kaplamamı istemiyorsun.
Yok.
Mutfağa kadar sarkmamı istemiyorsun teknoloji konusunda.
Evet.
Ama hani yavaş yavaş alıştırmaya başladım sizi. Laptop'tan yemek tarifi bakmaya başladığına göre büyük bir adım atmışızdır. Kahve konusunda da artık hani komşuların geldiğinde <laughs> size bir hani kapsülden kahve yapayım da için komşular diyebilirsin.
Yapar.
40 kapsül var, yani 40 gün yeter herhalde size.
Komşu. 40 gün yeter. Tekrar
Ama bana ne kadar yeter? Günde 4 tane içiyorsam 10 günde falan bitiririm onları da.
Kahve keyfi.
<laughs> Son olarak arkadaşlara bir şey söylemek istiyor musun?
Söylemek istediğim bu makineden her evde olması gereken bir şey. Siz de alın o.
<laughs> Tam reklam gibi oldu.
Ablacım, bana getirdiğin dördüncü makine. Açıyorum içini, rezistansın haline bak. Kireç bağlamış. Bu ne? Ya kullanış kireç önleyici ya. Ya 20 reklamdır söylüyorum. Bak. Bana bak ev hanımı. Ev hanımı.
Biraz oynamak istedim. Ne yapayım?
Biraz oynamak istedin sen de.
Evet oğlum. Sağ ol, teşekkürler.
Eğer ihtiyaç duyuyorsanız bu özellikler hani karşılıyorsa beklentinizi Çin'den satın alabilirsiniz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben özellikle deneyip ara ara hani performansı hakkında sizlere bilgilendirme geçeceğim. Gearbest üzerinden satın aldığımız linki altta görebilirsiniz. Dilerseniz siz de satın alabilirsiniz. Bunun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Paylaşıp ailemizde yer almaktan da çekinmeyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.